Bir cemaate mensup kişiler Afrika'ya gidiyorlar. Afrika'ya yardım götürüyorlar. O yardım götürdükleri zaman işte oradaki insanlar da duyuyorlar ki cübbeli sarıklı insanlar geldiler. Ondan sonra onlar işte Müslüman insanlar geldiler diye duyuyorlar. O bulundukları evin etrafını sarıyor gece. Afrikalı insanlar o bulundukları evin etrafını sarıyorlar. Ve bu durumu gören cemaatin mensupları o kendileriyle ilgilenen kişiyi arıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle bir durum var. Bayağı bir kalabalık var evimizin önünde, camımızın önünde. Böyle bize hareketler falan yapıyorlar. Hani bizden bir şey mi istiyorlar? Yani bize zarar mı verecekler diye korkuyorlar ya da bir istekleri mi var diye sormak istiyorlar. Arıyorlar o kişiyi, kendilerine rehberlik edeni. O rehberlik eden kişi diyor ki, duymuşlar ki cübbeli sarıklı kimseler geldi. O kimselerin elinde Kur'an-ı Kerim vardır diye duymuşlar. Sizde eğer Kur'an-ı Kerim varsa camdan bir gösterin de onu görsünler diyorlar. Hani onların görünce nasıl bir tepki verdiğine siz de şaşıracaksınız diyor rehber. O da biliyormuş. Ondan sonra bizimkiler de Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde açıp böyle gösteriyorlar Kur'an-ı Kerim'i. O cemaate mensup kişiler. Ve o karşıdaki, o kalabalıktaki herkes ağlıyor. Niye? Kur'an-ı Kerim'i gördük diye. Yani biz bu kadar bolluğun içerisindeyiz. Bu kadar rahatlığın içerisindeyiz. Ama hiç böyle bir, yani aman Kur'an-ı Kerim açılmasın evde. Aman Kur'an-ı Kerim açılmasın. Özellikle eskiden ne yaparlardı? Yani eskilerdeki adet, Kur'an-ı Kerim'i koyarlar bir şeyin içine, böyle bir haznesi vardır onun. Yani böyle dikilmiş. Ondan sonra onu da asarlar böyle çocukların ulaşamayacağı yerde, ilaç gibi, böyle zararlı ilaçlar gibi koyarlar. Kimse ulaşamasın. Aman ulaşmayalım Kur'an-ı Kerim'e. Aman okumayalım Kur'an-ı Kerim'i. Oysa ki Kur'an-ı Kerim böyle bir kitap mıdır? Kur'an-ı Kerim bizim el kitabımız olmalı. Her gün insanın bir defa olsun bilmiyorsa bile, bir insan okumayı bilmiyorsa bile ne yapacak? Açacak, bakacak. Ondan bile etkilenir. Ondan bile kalbine yumuşaklık gelir.